Haydi bakalım hep birlikte 3 derin nefes alalım. Ah, ah. Zarifçe aldığımız nefesleri verdiğimizi hayal edelim. Vermeyi hatırla. Verdiğin duyguları hatırla. Vücudundan kritik zamanda verdiğin duyguları hatırla. Ne olursa olsun verirkenki deneyimlerini zihnine kaydet. Depodaki eski negatif duygularını nasıl da verebildiğini, nasıl da çıkarabildiğini fark et. Hisset, deneyimle, kendine kat. İyi bir his bu. Vermek çok güzel. Sen bugüne kadar olan tüm duyguların kaynağı olarak negatif duygularını, zaten sende olanları dile döktün, dışarı çıkardın. Bunu hatırla. Bunun verdiği rahatlayıcılığı hatırla. Rahatlayana kadar fark et. Nefes al, nefes ver. Eğer duygularını vermekte zorlandıysan bugüne kadar olan süreçte, vermenin senin için yavaş yavaş olduğunu ama yavaş yavaş olduğunu hisset. Eğer vermekte zorlandıysan negatif duygularını, kimin negatif duygularını kendisinde saklı tutmasını, sır etmesini sürdürüyorsun, bunu fark et. Negatif duyguları hissetmek ya da deneyimlemek suç değildir. Bu bakış açısını kişiye geri ver. Sen benle kal, burada kal, zarifçe. Bugüne kadar olan tüm duygularını verdiğini hayal et. Bugünden sonra yeni bir duygu çarkı var edebileceğini hayal et.
Tüm duyguların içinde olduğu bir duygu çarkı sorumluluğunu taşıyabileceğini hayal et. Sahip olabildiğin her şeyi verdiğin zaman azalmadığını, bir balonu bırakmadan daha başka renkte bir balonu eline alamayacağını hayal et. Gökyüzüne yolladığın her bir balonun orada ne kadar güzel bir renk olarak salındığını hayal et. Güvenle kızgınlık ya da mutsuzluk ya da negatiflik duygularını verdiğini hayal et. O duyguları bir balonu bırakır gibi bıraktığını, duyguların sen olmadığını ama senden çıkabildiğini ve hiç kimseye zarar veremeyeceğini onları balonlaştırarak hayal et. Haydi derin bir nefes al. Bırak gitsin, rahatla, gevşe. Şimdi birlikte aldığımızı hayal edelim. Derin bir nefes al. Nesneleri, eşyaları, bilgiyi, duyguları, yenilenmeyi al, hayal et. Kabul et. Almak, almak, almak. Tüm duyguları deneyimleyebilen rengarenk bir duygu çarkı hazinesine sahip olduğunu hayal et. Tıpkı verme tarafında olduğu gibi özgürce al, özgürce ver, özgürce al. Şimdi kabul etme ve yeniyi alma konusundaki kırgınlıklarını, omuz kırmalarını, küsmelerini, yeminlerini, yargılarını hayal et. İçinde bu hisler varsa derin bir nefes al. Bırak gitsin, rahatla, gevşe. Aldıkça daha iyilerini alabildiğini, daha fazlasını alabildiğini hayal et. Aldıkça daha güzelini alabildiğini hayal et. Bugünlerde sana kimin ne verdiğini ve bunun seni nasıl rahatsız ettiğini hatırla. Annenin şefkatini, artan şefkatini, babanın artan esnekliğini, çok rahatsız olduğun bir arkadaşının bugünlerdeki güler yüzünü, hangilerini almak seni rahatsız ediyor, onu hayal et, onu hatırla. Onlardan daha çok al.
Teklifsiz ilgiyi ve sevgiyi daha çok al. Özellikle ondan daha çok al. Nefes al, nefes ver. Eskiden olmuş olan olumsuzlukların üzerine bugün olumluluk verenlerden daha çok al. Al. Nefes al, nefes ver. Daha fazla duygu, durum, bakış açısı, pozitif duygu, yenilenme ve esneklik almayı kabul et. Kaynakları, bilgileri, insanları, seyahatleri, yeni dostluk ve arkadaşlıkları, duyguları, bir sürü pozitiflikleri almayı kabul et. Al, nefes al. Şimdi dağılmadan, sıkılmadan, dinginlikle ve dengede bugüne kadar hayatında var olan herkesin bu odada olduğunu ve bu ses kaydında bizimle olduğunu hayal et. Tam ortaya geç ve onların sana bugüne kadar olan tüm duyguların en olumlularını teklifsizce, yorulmadan, bıkmadan, zarif bir şefkatle ve son derece güçlü bir şekilde verdiğini düşün, hayal et ve al. Onlardan bugün, şu an bu odanın içinde tüm olumlu duyguları aldığını hayal et. Hak ettin. Bunu deneyimle, içine kat. Sevgiyi al, ilgiyi al, şaşkınlığı al, neşeyi al, istekliliği al, esnekliliği al, zarafeti al. Bırak kana kana versin onlar sana. Şimdi sen tüm olumlu duyguları doya doya, kana kana nefes al, içine çek. Oh, bırak gitsin, rahatla, gevşe, şefkati al, mutluluğu al, koşulsuzca al, hepsini aldığını hayal et. Bu odanın içinde ve bu ses kaydının içinde bugüne kadar hayatında olan herkesten tüm olumlu duyguları aldığını hayal et.
Şimdi bedenine ne aldın? Başına, kalbine, kollarına, gövdene, alt batın bölgene, bacaklarına, dizlerine, ayaklarına, sırtına. Hangi olumlu duyguları aldın? Kimden aldın? Hayal et. Bu sadece burada ve aramızda. Olumlu duyguları al. Nefes al. Ver, bırak gitsin, rahatla, gevşe. Bu oyunda, bu meditasyonda, bu sette tüm hayatındaki kişilerden kana kana, doya doya, zarifçe, asla bitmeyeceğini bilerek sana verilen tüm olumlu duyguları al. Mutluluğu al, iyimserliği al, huzuru al, gücü al, kabul edileni al, gururluyu al, ilgiliyi al, şefkati al, zerafeti al. Hayatında bugüne kadar olan herkesten kana kana sana verdiklerini ve senin de doyana kadar aldığını hayal et. Derin bir nefes al. Bırak gitsin, rahatla, gevşe. Tekrar derin bir nefes al. Bırak gitsin, rahatla, gevşe. Bugün vücuduna hangi duyguyu aldın? Haydi yaz.